Merhabalar, ben Bedirhan. Bu videomda sizlere Photoshop'ta Action hakkında bilgi vereceğim. Yani Action nasıl yapılır, nasıl çıktısı alınır, nasıl kurulur ve nasıl kullanılır, bunlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle Action nedir? Bunun hakkında birazcık bahsedeyim. Action arkadaşlar, örneğin bir fotoğrafı bir şey uyguladınız, bir efekt uyguladınız veya bir logo koydunuz, bir filigran eklediniz. Herhangi bir şey, bu Photoshop'ta ne yaptıysanız o size kalmış. Bu yaptığınız şeyi mesela diğer fotoğraflarda uygulamak istiyorsunuz. Bunun için tek tek uğraşmıyorsunuz da yaptığınız action'ı kullanarak bir tıkla aynı şeyleri diğer fotoğraflara uygulayabiliyorsunuz. Action'lar bu işe yarıyor. Çok da kullanışlı, tavsiye ediyorum. Şimdi nasıl yapacağız bunu öğreneceğiz. Sizinle birlikte bir action yapacağız. Şimdi ben bir fotoğraf açtım. Burada action panelimiz var. Bu sizde tabi aktif olmayabilir kullanmadıysanız daha önce. Windows penceresinden Actions'a tıklayarak bunu aktif edebilirsiniz. Hemen başlayalım. Action panelimize girdik. Burada bir şeyler mevcut. Bunlar benim daha önce yaptığım action'larım. Şimdi yeni bir action yapmak için ne yapacağız? Burada gördüğünüz gibi bir klasör ikonu var. Bu ikona tıkladığımızda action'ımızın yer alacağı klasörü belirliyoruz. Klasörü oluşturuyoruz. Burada bize default bir isim veriyor. Daha önceki yaptıklarımıza bakarak. Yani diyor ki sen set 1'i set 2'yi yapmıştın. Şimdi set 3'ü yapacaksın. Buraya herhangi bir isim girebiliriz. Yalnız arkadaşlar Türkçe karakter, nokta ve boş kullanmamaya özen gösterin. Bu sizin için ileride çok yararlı olacak. Örneğin bir tasarımcı oldunuz. Bir proje yaptınız. Bunu müşteriye satacaksınız. Verdiğiniz müşteriye, müşteri dedi ki bu bunu açmıyor. Hayda, bitti. Bütün projeniz yandı. Onun için buna çok önem gösterin. Dediğim gibi bazı bilgisayarlar, bazı makineler bunları okumayabiliyor. Şimdi hemen ben buraya bir şey yazayım. Örneğin Bedirhan Action yeterli. Bunu oluşturuyoruz. OK dedik. Şimdi action'ımızın klasörü oluştu. Peki action nasıl oluşturacağız? Hemen gösteriyorum. Burada gördüğünüz gibi layer oluştur simgesine benzeyen bir simge var. Bu action oluşturmamızı yarıyor. Zaten isimde gördüğünüz gibi Create New Action. Buna tıkladığımızda bize bir pencere geliyor. Bize bir pencere karşılıyor. Burada değişik ibareler var. Birazcık bunlardan bahsedeyim. Name, yani anladığınız gibi action'ımızın ismi. Burada da yine Türkçe karakter, nokta ve boşluk kullanmamaya özen gösteriyoruz. Yoksa dediğim gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Buraya da Bedirhan Action Türkçe olsun bu sefer. Şimdi burada arkadaşlar set diye bir seçenek var. Buradaki set bizim az önceki oluşturduğumuz klasör, action'ımızın yer alacağı klasör. Burada ben daha önceki oluşturduğum, yani şuradaki action klasörleri de bulunuyor. Ama ben az önce oluşturduğum Bedirhan Action klasörünü seçiyorum. Burada function key var. Burada hangi F tuşuna basarsak action'ımız aktif olacak ve fotoğrafa efekt uygulanacak. Bunu tanımlamamızı sağlıyor. F2'yi seçtik. F2'ye basınca işte Shift'e seçtik. Shift'e bastık. Shift F2. Aynı şekilde Ctrl F2 veya her ikisi birden. Şimdilik ben bunu kullanmayacağım. Burada Color diye bir seçenek var. Bu da arkadaşlar, örneğin siz yaptığınız action'ı koyduğunuz bir internet sitesine indiren adamda görünecek olan renk. Yani ne demek istiyorum? Şurada gördüğünüz gibi Media Militia diye bir benim action'ım var. Gördüğünüz gibi arka planı buradakilerin hepsi gibi koyu gri. İndiren adam, siz bu rengi tanımladığınız action'ı indiren adam, örneğin sarı. İndirdiğinde burada o action sarı renginde görünecek. Veya hangi rengi işte seçtiyseniz. Bu ne için yapılmış? Bu işte action'ı daha iyi bulabilmek için, daha kolay bulabilmek için, hani göze çarpması için yapılmış bir şey. Şimdi arkadaşlar burada record butonuna bastığımızda Photoshop bizim yaptığımız her şeyi kaydedecek. Ne yaparsak yapalım kaydedecek ve bunu action olarak bize sunacak, çıktısını verecek. Record'a basıyorum. Gördüğünüz gibi action panelimizin altında kırmızı kayıt ikonu simgesi aktif oldu. Biz şu an yani kaydediyoruz. Yani daha doğrusu Photoshop kaydediyor ne yaptığımızı. Şimdi ben bu fotoğrafa küçük bir renk oynaması yapacağım. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi filigran veya logo ekleyebilirsiniz. Ben buradan birkaç renk oynamasıyla size göstermek istiyorum. Özür dilerim. Şöyle. Red'i biraz daha şöyle yapayım ben. Daha sonra RGB'de birazcık şöyle yapalım. Evet, şimdi bu kadarı yeterli. Şimdi tekrar Action panelimize geliyoruz arkadaşlar. Burada Stop butonu var. Stop butonuna bastığımızda bizim action'ımız artık oldu. Burada gördüğünüz gibi birkaç bir şey daha eklendi. Klasör artı action, action'ın altında. Bunlar ne demek? Burada arkadaşlar Make Adjustment Layer. Yani bizim oluşturduğumuz buradaki Curves Layer'ı. Bunun altındaki de Set Current Adjustment Layer. Yani Adjustment Layer'da oynadığımız işte settingler, ayarlamalar, bunu bahsediyor. Bunu orada gösteriyor.
Şimdi arkadaşlar bunu nasıl çıktısını alacağız? Buraya geliyoruz. Buradan oluşturduğumuz action'ımızın klasörüne tıklıyoruz. Ve üstte sağ köşede seçenekler bölümü var. Gördüğünüz gibi bu ikon çizgili ve sol tarafında küçük bir ok var. Buna tıklıyoruz. Buradan Save Actions diyoruz ve kaydedeceğimiz yeri seçip kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi ATN dosyası olarak kaydetti arkadaşlar. Yani Action Photoshop'un Action dosya uzantısı ATN'dir. Böyle kaydetti o da. Şimdi bunu bir kullanalım. Nasıl kullanacağız? Şimdi ben bunu kapatıyorum. Bununla işim bitti. Yeni bir resim açıyorum. Şuradan tabii JPEG dosyasını açayım. Evet, buna o efektimizin uygulanmasını istiyoruz. Ne yapacağız? Action panelimize geliyoruz. Ve uygulamak istediğimiz action'ımızı, yani oluşturduğumuz action'ımızı seçeceğiz. Bunun için oluşturduğumuz action klasörünün içindeki action'a tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir play tuşu aktif oldu. Buna tıkladığımız anda fotoğrafımıza Photoshop bu efekti uygulayacak. Hemen deniyorum. Gördüğünüz gibi az önce yaptığım ayarlamaları buna da yaptı. Buraya Curves layer'ım geldi hatta. Bunda pek yani iyi durmasa da yine yaptık. Şimdi internetten indirdiğiniz bir action'ı nasıl yüklersiniz ve nasıl kullanırsınız? Bunun hakkında da birazcık bilgi vereyim. Ben buradan DeviantArt'tan bir action indirdim. Onu deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar, eğer istersek buna çift tıklayarak da yükleyebiliriz. Şu ben bunu indirmiştim. 1 2 3 ATN dosyası. Çift tıklayarak da yükleyebiliriz. Ama tabi Photoshop'umuz kapalı olması lazım. Buna dikkat edelim. Eğer çift tıklamadan ben uzun yoldan halledeceğim diyorsanız da buradan klasör Photoshop'un yüklü olduğu dizine gideceğiz. Genelde bu gittiğim yolda oluyor arkadaşlar. C Program Files, Adobe, Photoshop, Presets ve Actions. Buraya Action dosyamızı atıyoruz. 1 2 3 ATN. Buradan bize yönetici izni istiyor. Tamam diyoruz. İzin veriyoruz. Evet, şu anda action'ımız yüklendi. Bu benim az önce yaptığım action. Şimdi Photoshop'umuzu tekrar açıyoruz.
Welcome penceresini bekliyorum. Evet, geldi. Şimdi bakalım action'ımız geldi mi? Buraya gelmedi tabii ki. Burada arkadaşlar yine seçenekleri tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada 1 2 3 ATN dosyam geldi. 1 2 3 yazıyor direkt. ATN uzantısını göstermiyor bize. Buraya tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi buraya geldi action'ım. Bu action'ımın klasörü Color 024 ismi. Öyle yapmışlar. Burada da Color 024 action'ım var. Hemen bir fotoğrafta deneyelim tekrar. Yine bunu açayım. Yine geldim buraya, action'ımı seçtim ve play tuşuna bastım. Bekliyoruz, uyguluyor. Gördüğünüz gibi uyguladı arkadaşlar. Gayet de güzel bir action'mış. Bu da böyle. Şimdi bunu bir de üstüne çift tıklayarak yükleyelim. Öyle daha garanti oluyor çünkü. Videonu göstermek istedim. Buradan buna geliyorum arkadaşlar. Buna sağ tıklayıp çok pardon. Burada sağ tıklayıp sağ tıklamıyoruz, özür diliyorum. Sağ altta silme seç kutusu var. Buna basıyoruz ve gelen uyarıyı OK diyoruz. Tekrar aynısını yapıyorum. Şu an sildi o action'ı. Tekrar üstüne tıklayarak yüklemek istiyorum. Photoshop'um şu an açık kalabilir. Tabii bu Photoshop'umun klasörünün içinde. Onu tekrar almam lazım. Evet. Şimdi Photoshop'umuza dönmeden buna çift tıklıyoruz. Şu anda yüklendi arkadaşlar. Buradan görebiliriz. Gördüğünüz gibi Color 24 geldi buraya. İnternette çok çeşitli action'lar var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Tabi telif hakkı olmamasına dikkat edin. Yoksa başınız derde girebilir. Bu videomda bu kadar. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.